Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir format deneyeceğiz. Kendi aramızda seçtiğimiz konular üzerine sohbet edeceğiz ve bu sohbetleri de sizi misafir edeceğiz. Seçtiğimiz ilk konu insanları dinden uzaklaştıran unsurlar. Bu inancın temel esasları olduğu kadar dine bakışımızı, inanca bakışımızı da düzenleyen bir, etkileyen bir konu olduğu için bunun bizim için önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş, İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biraz heyecanlıyım ilk program olduğu için.
Ben de öyle.
Şimdi din deyince aklımıza ilk dindar kesim ve dindar olmayan kesim geldi benim aklıma. Ve ilk önce dini taşıyan insanlar olarak dindar kesimi konuşmak istiyorum. Çünkü biz de, yani ikimiz de bir şekilde bu kesimin insanlarındanız. Bakalım acaba bizde de hatalar var mı? Ve bizim kendimiz içimizde gördüğümüz hatalar neler? Biraz bunun üzerine konuşalım istiyorum. Benim gözlemlediğim ilk şey dindar kesime karşı olan bir güvensizlik var. Gerek sosyal medyanın, gerek de çevremizdeki insanların bize karşı güvensizliği bu. Hani yanlış anlaşılıyoruz bir şekilde. Hani hoşgörü dini olmasına rağmen insanların sanki eğlencesini ve bir takım kendilerine iyi geldiğini düşündükleri şeyleri bizim onay vermememizden çekiniyorlar. Ve bu yüzden de insanlar dine girmeye korkuyor bence.
Bence de öyle, çok haklısın. Zaten tarihimize baktığımız zaman da yani İslamiyet'ten beri bu aslında böyle. Din kesim dediğimiz zaman ya dindar olmayan kesim dini kesimi ya yobazlıkla suçluyor.
Hı hı.
Ya da işte o çarşafın altına arkasında başka bir şey arıyor ya da kıldığı namazın altında başka bir şey arıyor. Yani tamamen Allah inancıyla kılıyor mu diye düşünmüyor. Hep arkasında hep bir şey var. Bunun sebebi de dediğin gibi hep yanlış bir eğitim var.
Hı hı.
Yani tarihimizden günümüze kadar gelen ve hala da devam eden büyük bir yanlış eğitim var. Bu gerek yaşadığımız çevre olsun, okullar olsun, gerek televizyon olsun. Zaten en büyük etken aslında televizyon ve sosyal medya.
Evet, aynen öyle.
Yani insanlara çok çabuk ulaşabiliyor. Hani biz insan olarak karşımızdaki insana ulaşamıyoruz ama sosyal medya anında ulaşıyor.
Aynen, sosyal medyada çünkü kimin olduğunu bilmiyoruz aslında. Kimin olduğunu bilmediğimiz için de nasıl istiyorsak o şekilde birini canlandırıyoruz. Yani nasıl rahat olabileceksek. Çünkü eğer Dine baktığında mesela özellikle din diye düşündüğünde dinin arkasında sakallı, işte ağırbaşlı insanlar düşünüyoruz ve onların yanında açıkçası çekiniyoruz. Kim olsa çekinir. Ama sosyal medya deyince beni anlayan, işte benden olan biri, benim gibi eğlenen ve bunu küçümsemeyen, gocunmayan biri düşünüyoruz ve bunun rahatlığı tabii ki daha da insanları etkiliyor. Ve bunun yanında da yanlış etkiliyor sosyal medya dediğin gibi. Yani kavramlar da değişiyor. Mesela burada özgürlük adı altında yani İslam içinde özgürlük denilince insanın fıtratına uygun yaşamasıdır ya. Yani belli bir ahlak kuralları içerisinde zaten insan kendisini özgür hisseder.
Evet.
Ama öbür taraftan bakılınca fıtratına uygun olmayan özellikleri insanlara özgürlükmüş gibi tanıtıyorlar. Mesela sen işte eğer açık giyinirsen daha rahat olacaksın. Bu dikte ediliyor. Ve bu dikte edilirken de fark ettirilmiyor. Yani gerçekten çok etkili bir sosyal medya. Bunu nasıl yapıyorlar onu da pek anlamış değilim. Yani bir şekilde insanların dikkatini çekiyor bu renkli ve açık hayat diyeyim.
Aynen öyle. Zaten sosyal medya, televizyon dediğimiz zaman aslında günümüze hep batıdan bize gelen bir şey olduğu için bu da Batı'da bunu çok güzel yapabiliyor. Dediğin gibi bir reklam olsun ya da bir dizi sahnesinde olsun.
Hı hı.
Onu izlediği an insanlarımız zihinlerimize yerleşiyor. Yani hepimiz için aslında bu böyle. Görsel olarak bir şeyi görüyoruz. O bizim aklımızda kalıyor. İyi veya kötü olduğunu düşünmüyoruz. Aklımızda kalıyor ve yerleşiyor. Ve bir de şu var, hani televizyon dediğimiz şey, insanlar onu televizyonda gördüğü zaman her şeyi doğru olarak kabul ediyor. Aslında televizyona ya da bir programa çıkan kişi iyi veya kötü diye araştırmıyor kimse. O televizyona çıkan kişi onu söylüyorsa demek ki doğrudur diye kavruyor.
Evet.
Aslında bu da insanlarımızın biraz bilgisizliğinden dolayı, yani araştırma yok maalesef bizde.
Aynen öyle. Çok güzel bir konuya değindin. Bunu ben kendi şu an okuduğum kitapta da gördüm. Hani diyor ki eğer bir konuda bir uzman görüş bildirmişse insanlar kesinlikle o uzmanın görüşüne katılır. Yani bu uzmanı tanımasa da, uzmanın kim olduğu belli olmasa da sırf isminde uzman olduğu için onu savunuyor. Halbuki şu sıra şunu düşünüyorum. Uzmanların hepsi de güvenilir değil. Çünkü çoğu uzman kimisi menfaatleri uğruna bir takım araştırmalar düzenliyor. Yani aslında uzmanların her söylediği de doğru değil. Özellikle şu an bu aşı konusu. Kimi uzman bu aşılar işte zararlı olabilir, işte testler yapılmadı henüz.
Ne olacağı belli değil derken kimisi de ki şu an ülkemizde de büyük çoğunluğu oluşturuyor. Aşı mutlaka olun, aşı sizin kurtuluşunuz gibi bir çağrı var. O yüzden uzmanların gerçekten bu yani hayatımızın her alanında etkisi gerçekten de çok büyük.
Aynen dediğin gibi televizyonlara baktığımız zaman her kanalda şu an bir aşının reklamı var. Mutlaka olunmalı diye. Biraz da insanlar korkutulduğu için bu konuda yani insanlara düşünmeye, araştırılmaya teşvik edilmiyor aslında. Biraz da zorunluluktan dolayı insanlarımızın %70'i evet diyor, %30'u da bazı kesimlerde hayır diyor.
Hı hı.
Dediğin gibi yani insanlar ikiye ayrılıyor.
Şimdi biz bu aşı konusuna girdik ama şundan dolayı girdik. Günümüzde uzmanlara karşı büyük bir güven var ya, hani eskiden dindarlara karşı bu güven vardı. Ama zamanla devir değişti ve uzmanların en doğruyu söylediğine inanır olduk. Burada acaba dindar kesimin de hatası olabilir mi diye düşünüyorum. Hani bu güvensizlikte bir takım yaptığımız yanlış uygulamalar, hani İslam'da evet bir takım hayatı düzenleyen kurallar var ama bu kuralları uygulayanlar da bir şekilde dindar kesim oluyor. Dindar kesimin sence yaptığı yanlış uygulamalar var mıdır? Ne düşünüyorsun?
Tabii ki de var bence. Şöyle düşündüğümüz zaman hani mesela bir en basit örneğiyle bir cami imamı vaaz verdiği zaman vaazı evet çok güzel veriyor ama bir de verdikten sonra özel hayatında o söylediği, anlattığı dini bilgilere kendisi uyuyor mu, uymuyor mu?
Hı hı.
Ve en yakınımızdaki imam eğer ona dine uygun bir yaşantısı yoksa elbette ki o zaman da bir din alimine karşı bir güvensizlik oluşuyor. Yani aslında söylediğiyle yaptıkları birbiriyle uyuşmadığı zaman birçok alimin elbette hani bizim de insan olarak bir güvensizlik oluşuyor.
Hı hı. Evet, haklısın. Yani ben de bakıyorum kendime. Gerçekten de alimlerimizde bu özelliği arıyorum. Yani bir insan ne bileyim en basitinden çocuklarınıza iyi davranın derken kalkıp da çocuğuna bağırınca diyorum ki yani ne bu?
Aynen,
Neden böyle bir şey yapıyorsun?
aynen öyle. Ya da dedikodu yapmayın diye vaaz veren bir hoca kendisi gidip de sokak ortasında başka birinin dedikodunu yapıyorsa hani ne oluyor diye ister istemez bir soruyoruz.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Bu yani tabii ki dine karşı bakışta asıl dine bakılmalı, insana bakılmamalı tabii ki ama yine de insan ister istemez bunu yapıyor ve etkileyen bir durum yani tabii ki de söylediğini yaşamak lazım. Bunu ben özellikle kendi yaşamımda katmaya çalışıyorum. Yani kitap okuduğumda ve bu kanalda sesler kaydettiğimizde hep şey diyorum içimden. Bunu kendine söylüyorsun. <laughs> Kimseye değil. Bunu kendine söylüyorsun ve sen yapacaksın önce bunu diye söylüyorum.
Ve bu Allah'a karşı olan bence bağımızı da koruyan bir şey. Yapmayınca da insanların bir şekilde benden uzaklaştığını hissedebiliyorum. Şimdi bir diğer konuya geçeceğim.
Aynen öyle.
Mesela şu var. Bazı yanlış, batıl inançlar da var. Hani dine atfedilen ama aslında batıl inanç olan düşüncelerimiz de var ve ben bunu ortaokulda bir hocamla yaşadım. Ben tesettürlü biri olduğum için dindar kesimden sayılıyorum ve hani din hakkında çok bilgili olduğumu falan düşünüyor. Ve bunun için bana söz hakkı vermişti ve şöyle bir soru sormuştu. Din neden benim gece çorapsız uyumama izin vermiyor? Ben belki de hastayım ve çorapla ancak uyuyabiliyorum. O zaman neden insanlar beni yargılıyor çorapla uyuduğum zaman demişti ve bu hocanın söylediği gerçekten bana tokat gibi çarpmıştı. Bu kadar bariz olan bir yanlış anlaşılma acaba dinimizde saklanmış bir şekilde de var mı? Örnekleri var mıdır yani? Senin aklına gelen var mı?
Yani bu söylediğin tamamen bir batıl inanç. Şimdi ben şu an senden ilk defa duyuyorum bunu.
Hı hı.
Hani çorapla dinimiz neden uyumamızı istemiyor diye.
Hı hı.
Yani ona da o şekilde söylemiş bilgisiz insanlar. Onun da o şekilde aklında kalmış ve bunu sana soruyor olması da ayrı bir <laughs> gülünç.
Hı hı. Aynen öyle. Yani evet, hem böyle yanlış batıl inançlar var hem de bazı yanlış anlaşılmalar da var. Evet, bunun batıl inanç olduğu çok açık ama mesela bazıları da gerçek ama biz onun arkasında sebebi bilmediğimiz için bunu yanlış olduğunu ve saçma olduğunu düşünüyoruz. Bunlardan biri de mesela ayakta ve sol elle su içmek.
Evet.
Mesela bunu bakınca ya sana ne benim nasıl su içeceğimden <laughs> denilebilir. Ama bakınca oturarak ve sağ elle su içmenin gerçekten vücuda daha yararlı olduğunu görüyoruz. İşte burada da insanların bilmemezliği ve arkasındaki sebebi araştırmaması yatıyor.
Aynen öyle. Yani bunun sadece dinle alakalı olduğunu zannediyorlar ama aslında bilimsel olarak araştırdıkları zaman suyu oturarak içtiğimizde aslında daha yararlı olduğunu anlayabilecekler.
Hı hı. Evet,
Ama işte araştırmadıkları için tamamen dini olarak düşünüyorlar ve uyardığın zaman da bir tepki alıyorsun.
aynen öyle. Şimdi ben o zaman şöyle bir sonuca geliyorum hafiften 12 dakika olmuşken.
Dinden insanların uzaklaşmasının sebebi yüzeysel görünüyor. Yani arkasındaki araştırma, sebepleri araştırmamak, insanların arkasına bakmamak, dini araştırmamak, sadece insanlara karşı olan ön yargılarımız diyeyim, ön yargılarımızdan dolayı dinden uzaklaşıyoruz ve inancımızdan uzaklaşıyoruz.
Aynen öyle. Yaşadığımız çevrede <clears throat> ne derse aslında ona bakıyoruz. Yani bir şeyi araştırmamaktan çok aciziz aslında. Çok üşengeçlik var.
Hı hı.
Birisi ne derse ona inanıyoruz. Kör kütük yani inanıyoruz.
<laughs>
Bu da bizim elbette ki dinden soğumamıza, uzaklaşmamıza aslında bir de bir çeşit neden, yani aslında en büyük neden.
Evet. Senin eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Başka bir şey, şükürsüzlük konusuna da değinmek istiyorum ben. Çünkü bu da bir çeşit insanı dinden uzaklaştıran sebepler aslında.
Hı hı.
Yani insanlar çok bir şey istediği zaman Allah'ı hatırlıyorlar sadece. Yani hayatında kötü giden bazı şeyler olduğu zaman sadece Allah aklına geliyor. Onun o zamanda el açıp da dua etme fikri akıllarına geliyor. Allah'a o zaman inanıyorlar.
Hı hı.
Yani onun dışında şükretmek akıllarına gelmiyor.
Evet, halbuki şükretmenin tadı da bambaşkadır.
Ne?
Yani şükredince o nimetin verdiği keyif daha da artıyor.
Aynen öyle. Yani ancak bir şey istersek dua edip şükrediyoruz.
Hı hı.
Ama onun dışında dediğin gibi şükretmek kimsenin aklına gelmiyor ve bu da aslında bir çeşit dinden uzaklaşma sebebidir. Bir çeşit nefis aslında. Nefisten dolayı, nefsimize hakim olamamaktan dolayı da bir sorun yaşıyoruz.
Evet, bir nevi aforizma olarak kullanıyoruz yani dini. Kötü günümde beni iyiye çıkarsın, iyi günümde hatırlamam bile.
Aynen dediğin gibi.
Öyle, o zaman teşekkür ediyorum katıldığın için programa.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bence güzel bir sohbet oldu. İnşallah dinleyenler de keyif alır.
İnşallah, inşallah. Benim de temennim o.
Tamam. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben de görüşmek üzere.